Merhabalar, Hepsiburada'dan aldığımız araç kapı koruma fitilinin montajını yapıyoruz. Son derece basit. Ürün bu şekilde geliyor. beş metre bir paket. Herhangi bir marka yok. İnternette, mağaza, o çevrimiçi mağazalarda farklı isimlerle satılıyor marka adı altında. Özel bir markası yok. Montajı son derece basit. Kapınıza bu şekilde geçiriyorsunuz. Zaten elinizle ya da ayağınızla ittirdiğinizde giriyor rahatlıkla içeri. Bu şekilde dolaştırdım. Örneğin düz, düz olmayan yerler var. Onları yeterince ittirememişim demek ki. Şu şekilde vurarak rahatlıkla sokuyorsunuz. Köşeyi sıkıntısız döndü. Sadece burada bir küçük bir çıkıklık var. Alttan bu şekilde ilerliyorum. Şu kadar kaldı. Daha önce yapmıştım. İki paket araca yetti. Nasıl keseceksin diyen olabilir. Ee, dur, kapıyı açalım. Güneşin bağrında yapıyorum ben de bu işi. Buraya kadar dolaştırmayı düşünüyorum. Buradan yukarı da çıkabilirim ama e, tam emin değilim onu yapıp yapmamaktan. Buraya kadar bu şekilde geldiğimde maket bıçağıyla keseceğim. İçinde kesmeye engel bir şey yok. Metal klipsler var içinde. Şuradan görünüyor mu? Bakayım. Heh, evet. Görünüyor azıcık. Bunların aralarında boşluklar var. Maket bıçağı, yan keski, meyve bıçağı bile kesiyor. Keskin olmak kaydıyla. E, uygulaması kolay. Kesmesi de kolay. Özel bir işçiliğe gerek yok. Daha önce yapmıştım. Kabaca üç, üç yıl kadar dayandı. üç dört yıl kadar dayandı. Sonra renklenmeler başladı. Kullanımla alakalı tabii bu. Ürün kötü olduğundan değil. Bizimki güneşte fazla kaldı belki de. Neyse. Araç kapı koruma fitili. Kenara getiriyorsunuz. Kenara doğru yaklaştırıp şu şekilde bastırdığınızda bile giriyor. Tabii sizin buradaki malzemenizin kalınlığını bilemediğim için ben rahatlıkla şöyle vurduğumda yerleştiriyorum. Siz de yaparsanız yani dağları yerinden oynatmayacaksınız.
Bu sizin aracınızın kapılarını koruyacak. Başka bir kendini bilmez tabii ki kapısını ayarsız şekilde açıp aracınıza vurabilir. O ayrı konu. Ona vallahi yapacak bir şey yok. Bu en azından aracınızın kenarlarını, kapı dış kenarlarını, şuralarını ve özellikle buralarını koruyacaktır. Bakın diğer yolcu kapısına gidelim. Bu aracı aldığımızdan aldığımızda hemen uyguladığım bir şey. Ürün şeyini görüyor, görevini görüyor. Bakın bir tane bile şey yok, vuruk izi yok. Ha, duvarlara vuruldu mu? Evet vuruldu. Ama ürün görevini yaptı ve kapıyı korudu. Şu beyazlık pasta ciladan kalan bir beyazlık, onu saymayın. Ürün görevini yapıyor. <clears throat> Aracınızı seviyorsanız, bulunsun diyorsanız almanızı öneririm. Montajı da kolay. Hepsi burada da fiyatı ben iki hafta önce almıştım kabaca. Biraz yükselmiş. Uygulayacak olanlara, kullanacak olanlara kolay gelsin. Allah kazasız belasız sürüşler nasip etsin.